Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Ekrem Karaoğlan, devam eden amatör futbol sezonunu Aksu Haber'e değerlendirdi. Başkan Karaoğlan yaptığı açıklamada futbol sezonumuzda kıran kırana maçlar oluyor ve fair play çerçevesinde geçiyor diye konuştu.
Güzel müsabakalar izliyoruz. Çekişmeli müsabakalar izliyoruz. İki grubumuz var biliyorsunuz. Burada playoff'a kalmak için takımlarımız yarışıyorlar. Aşağı yukarı işte playoff'a kalacak takımların da sayıları netleşmeye doğru gidiyor. Beş müsabakamız kaldı. Daha sonra da e, playoff'lar izleyeceğiz. Playoff'lardan da bir takımımız il şampiyonu olacak ve bizi inşallah İstiklal Spor'umuz üçüncü lige çıkarsa Bal Ligi'nde temsil edecek. Gayet güzel gidiyor. Çekişmeli müsabakalar izliyoruz. Bu hafta sonu da yine çekişmeli müsabakalarımız var. Tesis anlamında, eksiklerimizin giderilmesi anlamında da çalışmalarımız devam ediyor.